Seçimle devrimcilerin zaferi yaklaşıyor gençler. Artık muhafazakarların dayanacak gücü kalmadı. Bu devrim bu halkın, emekçinin, çiftçinin zaferi. Özellikle de gençlerin zaferi olacak. Üstüne alınma oğlum, senden bahsetmiyorum. Senin hayatında devrim yapabileceğin bir sermaye yok ki. Neyle devrim yapacaksın? Medeni hukukun İsviçre'den gelmiş, ceza hukukun İtalya'dan, Almanya'dan, Fransa'dan toplamasın. Söylediğin İzmir Marşı senin değil. Kafkasya Marşı'ndan çalmışsın. 10. yıl marşın bile senin değil. Onu da başka bir yerden almışsın. Heykellerini bile kendin dikememişsin. Ne devrimciliği? Hepsi ithal, dışarıdan parayla yaptırmışsın. Hatta parasını bile vermemişsin. Kılık kıyafetin bile senin değil oğlum. Adamlar kendi elbiselerini satmış sana. Türkçe diyebildiğin harflerin Latin. Kendini ifade etmek için kullandığın sözde yeni Türkçenin mucidi Agop Martanyan, Ermeni mi ne? Oğlum senin ideolojinin mimarı Yahudi Mois Cohen. Ha, kendini eğitimli mi sanıyorsun? Bildiğin sandığın her şeyi sana öğreten eğitim sisteminin sahibi zaten Amerikalılar. Etrafını, çevreni, şehirlerini tasarlayan adam Fransa'dan gelen Harry Post. Koluna yaptığın dövmenin, arabana yapıştırdığın imzanın tasarımcısı Ermeni Hagop Çerçiyan. Üzerine tek bir çivi çakamadın. Tüm bu kurdukları sistemde sana kalan tek rol ise ilelebet muhafaza ve müdafaa etmek. Yani sen bir devrimci değil, tüm bu sistemi muhafaza etmek için eğitilen bir muhafız, yani en kral muhafazakarsın. E gel üzerine biz de bir şeyler koyalım, yeni yasa yapalım, hayır, yok. Referandum, hayır. E hadi bir şey inşa edelim, devrimciyiz yani, yol, köprü bir şeyler istemez. E arabamız yerli olsun bari, hayır. Milli uçak dokunma. Yaparsan yıkarız, dikersen satarız. Oğlum sen ne kral muhafazakarmışsın ya. Bir kentsel dönüşüm projesi düşün. Mimarı İngiliz, demirini Ermeni atmış, çimentosu Yahudi, parkesini Fransız döşemiş. Seni de eski binayı yıkmak için kepçe operatörü diye tutmuşlar, kendini mimar sanıyorsun. Bu yani, başka bir rolün yok. İşin ihalesini alabilmek için yarım saat arayla girdiğin mülakatın fotoğraflarını bile yayınlamış patronlar. Gelin şu binayı yıkın, molozlarını da bu millete taşıtın ha. Onu yıkacağım, bunu satacağım, onu durduracağım. Aksini vaat eden var mı? Açık söyleyin. Ya biz halkçıyız, emekçiyiz, devrimciyiz. Ya bırak Allah aşkına, sen hiç baktın mı biz kimiz, nereden oy alıyoruz, nereden kaybediyoruz diye? E haritaya bakınca en kıyı kesimler, en eğitimli bölgeler. Bok eğitimin daha yüksek olduğu yer. En son seçimde en çok nereden oy aldın? Herkes kendi şehrine girsin baksın. İstanbul'da Teşvikiye, Fenerbahçe, Caddebostan, Caferağa, Nispetiye, Zühtüpaşa. Bunların hepsi çiftçi değil mi? Halkçı, emekçi. Ülkenin her yerinde böyle. Eğitim oranı değil, emlak değeri en yüksek olan mahalleler. Türkçesi ülkenin en zenginleri. Oğlum hani halk edebiyatı yapıyordunuz. Sana edebiyatını yapanlar bir aylık maaşını bir akşam yemeğinde yiyorlar o mahallelerde. Ben açım, ayakkabım yok, çocuğuma peynir alamıyorum diye röportaj veren adamların 2 gün sonra lüks restoranlarda, lüks otellerde boşuna fotoğrafları çıkmıyor. Yok mu yoksul? Elbette var ama bunların muhatabı değil. Adamlar öyle zengin ki etraflarındaki mahallede komşusunda yoksulluk taklidi yapacak adam bile yok. Bunlar yolda karşılaşmıyor bile. Umurlarında değil. Sana saray edebiyatı yapanlar eskisi gibi o saraylarda eğlenemediği için çıldırıyorlar muhafazakar kardeş. Devrimciysen aha bak daha şimdiden o malikanelerin içinden para babalarını mağarada yaşayan teröristlere muhtaç etti. İslam deyince aklıma çorap kokusu gelir diyenlerin torunlarını şimdi Ümre'ye gönderiyoruz. Devrimciysen gel bu devrimleri beraber yapalım. İlelebet kimin sistemini kimden müdafaa ediyorsun? Ama bu millet fena geliyor. Bu devrim fena geliyor. Önüne kata kata geliyor. Bir tek sen gelmiyorsun. Sen de önce kendine gel, beraber yürüyelim. Seçimden önce halk edebiyatı yapıp seçimden sonra bu millet aptal, cahil diyenlerin hesabını gel beraber.